Merhaba arkadaşlar. Bugün bebek evimiz geldi ve açacağız.
Evet.
Kızımla beraber bugün.
Çünkü yarın açamadım. Çünkü akşamdı. Hem güneş yoktu.
<laughs>
Evet, bugün
Akşam olduğu için bugün açtık. Çünkü çünkü ben ben sonra uyandım biraz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
<laughs> Nerede patlat pat patlat patlat. Bunlar aşırı güzel.
Cemre çok hızlı bir girizgah yaptı. Hepinize merhaba diyoruz. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Tekrardan videolarımızı çekmeye başladık. Ee, yazanlar olmuş yorumlara. Nerelerdesin, ne zamandır video çekmiyorsun. Teşekkür ederiz bu arada. Ee, şimdi videomuza neyle başlıyoruz Nail Bey?
e, Cemre'nin bebek evini açmakla.
Evet arkadaşlar.
Ama sadece o benim bebek evim ama ablamın odasına koyacağız.
Tamam senin. Aha. Şöyle buradan başlayalım.
Arkadaşlar ee, sürprizin ne olduğunu söyledik.
Şöyle.
Bebek evi, ama nasıl bir bebek evi? Bakalım hep birlikte görelim.
Hep beraber açacağız.
Merak ettim, eşyaları çok güzel. Eşyaları ama çok merak ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Şimdi hepsine bakacağız tek tek.
Arkadaşlar e, bebek evi akşam geldi dün akşam. Perşembe akşamı. E, ben video eşliğini açalım diye e, hemen açmak istemedim ama Cemre sabaha kadar başımın etini yedi. Hatta sabah uyandığında ilk sözü neydi?
Bebek evi nerede?
Evet.
Ama şuradan galiba yırtıklarından çıkamadım.
<laughs>
Ve buradan açacağız böyle.
Hadi açmaya başlayalım.
Hadi şimdi başlayalım. Bir, iki, üç açıyoruz.
Çıkardım.
Evet. İşte karşınızda, ters çevirmişsiniz.
Böyle.
Düz çevirin. Mila'nın Miami evi.
<laughs> Evet, değil mi?
İstediğin ev mi?
Ay, merdivenleri de var.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi, hadi bakalım.
Şöyle göstermek istiyorum. Aa, bebek de varmış içinde.
Bakayım.
Bebek olduğunu bilmiyordum. Bebeği de varmış.
Ben biliyorum, ben bebek olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Evet, resimden
Biliyor musun?
Arkadaşlar bakın.
baktım.
Kutunun dışından göstermek istiyorum.
Açalım bunu.
Kurulunca böyle bir ev olacak. Havuzlu.
Oo, bir kadar çekeceğim.
İçinde eşyaları da var. Cemre ne zamandır istiyordu.
Prenses. Hadi açalım.
Hatta biz de alt kısmına şöyle e, işte nalburdan e, çimen görüntüsü vermek için böyle tabanını sermek için e, kestirip e, örtü alacağız. Böyle tam bir doğa havası versin diye. Şimdi kutuyu açabilir miyiz?
Bak şurayı da kes yeter.
Ben kestim. Şimdi şöyle yatıralım.
Şöyle.
Evet.
Eşyalarını öyle mi açacağız canım?
Evet, kutuyu yırtmayalım çünkü eksik parça olursa değiştirme imkanımız var. İnşallah eksik parça yoktur çünkü Cemre burnumuzdan getiriyor arkadaşlar. O yüzden Cemre'ye gelen siparişlerde eksik olmaması için dua ediyorum.
Eksik olmasın inşallah. Çünkü eksik olursa çok sinirlenirim. Biz bazı şeyleri asla da oyuncak göndermiyoruz.
<laughs> Tamam anneciğim.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Eksik olabilir mi?
Eksik olamaz baba.
O kadar şaka değil ama.
<laughs>
<laughs> O konuda ciddiymiş.
Ama baba bizim evimiz eksik mi? Bak koltuk var, teyze var. Ne var? Bak burada iş, bak burada baba var, bu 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 var, bunlar var.
Evet.
Art, bir de bir de çanta, bak bir de çanta var, kol var bile.
Hadi bakalım çıkartıyoruz.
Çıkaralım, çıkartalım.
Bir dakika.
Dın dın dın. Barbie evi gibi seçen Barbie ne olduğunu bilmiyorum. Hangi ismini de söylememişler.
Niye söylememişler?
Açılmıyor mu?
Açacaklar. Ama dur, oradan açılmış. Bak oradan için bir ismi. E, eksik olan eşyalar eksik.
Çok güzel bantlamışlar.
Bence çok iyi çünkü zarar görmemiştir bu sayede.
Çok güzel. Tamam, yavaş ol babası.
Bakayım anneciğim, bebeğini göstereyim arkadaşlara.
Al anne. Bebeği çok güzel bir bebek.
Getir bakalım.
Çıkaralım çabuk.
Bakın arkadaşlar, Mila.
Elleri de böyle. Ha, çıkarım çıkaralım.
Al bakalım anneciğim.
Şuradan makasını. Baba, baba bana makas lazım. Sen sen bebeği çıkarır mısın?
Çıkartırım.
Tamam. Bak burada. Çok güzel bebekler. Oo, bebeğe bak. Bisko bebeğe. Gibi.
Getir anneciğim, makasla keseyim ben onun ipini.
Al anne. Ama bebeği seç. <clears throat> Bebeğin ayakkabılarını kesme.
Yok.
Sadece ipini kes yeter bana.
Kestim.
Orada da var.
Boynunda da mı var? Sen kesebilirsin Nail.
Getir bana.
Tamam. Şuralarını bir ilk önce ayağını ayağını keselim.
Arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyoruz.
Bak burada.
Çocuklar kesinlikle makasla oynamamalı. Değil mi babası?
Ver bakalım.
Evet.
Aa, anne eli sallanıyor bunun, eli sallanıyor.
Büyüklerin eşliğinde makası kullanmalıyız. Evet, oynuyor anneciğim.
Bakın.
Bence saçında da bir şey var Nail.
Var.
Bakayım.
Saç oynamıyor.
Lastik toka var.
Lastik toka mı var saçında?
Yok. Toka, toka yapmışlar.
He tamam, o zaman sıkıntı yok.
Ver bakalım babacığım.
Bir dakika.
Ne oldu baba? Orada ip mi var?
Ve saçını bağlamışlar. İstersek açabiliriz sonra.
Tamam, sıkıntı yok. Bence açılmasın şimdi daha iyi.
Şimdi saçları dağılmasın.
Saçları dağılmasın.
Ayakkabıları çıkıyor mu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizin parçası bunlar.
Vay.
Ee, kurulum aşamasını da yapacağız.
Takılabiliyor. Baba peki ayakkabılar geri
Umarım içinde eksik parça yoktur.
Evet,
takılabiliyor.
O yüzden ben de eksik parçalı ürün gelince çok sinirleniyorum.
ayakkabılar takılıyor.
Tekrar baştan bir daha iade et, tekrardan yenisini al. Çok uzun sürüyor. İnşallah bu sefer öyle bir şey olmasın.
Böyle.
Evin parçaları bence değil mi?
Evet.
Şey, kolon kısımları.
Bugün evimizi açacağım ben.
Bunlar işte oyuncak şeyleri.
Acaba ev çıkacağım açtım açılmadı.
Bunlar da çatısı.
Evet.
Bu da kitapçığı.
Şunlar yan kısmı galiba. O neymiş?
Sandalye.
Bakayım.
Bunlar herhalde
He, hediyesi galiba.
Yok, onlar da okuma şeyleri. Yok, onlar okuma şeyleri anne.
Allah Allah. Bence evin bir parçası bunlar.
Onları okuyor. Evin parçasıyla okuma şeyleriler. Onları bir, onları tarihten öğreniyoruz okura, okumakları için. Onları okuyoruz biz.
öyle mi?
Evet öyle ok. Öyle.
Cemil şunu neresini okuyacak?
Ha, okumuyormuşum.
Etiket olabilir mi yapıştırma? Evin kartları bence onlar. Ev süsü vermek için bence onlar.
Olabilir.
Yapıştırma tabii tabii. Kaybetmeyin onları. Evin arka tarafına yapıştıracak şeyler.
Kaybettim.
Hani ev süsü vermek için dahil.
Evet.
Onları kaybetmeyin.
Anne,
Bunları koyalım yerine.
Evet.
anne bari bu ayakkabıya çıkıp takılabiliyormuş.
Bence çıkarma anneciğim.
Neden?
Kaybedersin ama. Oynadığı zaman çıkartırsın, olur mu?
Çıkardım. Anne yok ama evi nasıl giyecek ayakkabıları?
Tamam anneciğim. Kartlar var, gördün mü Nail?
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada
Canım babam benim.
evin arka tabanında ev
Seni seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum.
görüntüsü vermek için kartlar var.
Eşyalarımı bir yerleştirip sonra onları bizim...
Şu mesela.
Şöyle gösterelim mesela arkadaşlar. Bakın. Şu kısım. Gördünüz mü?
Evet. Şu da
Bahçe kısmı.
bahçe kısmı. Bu da cam kısmı.
Evet. Evet evet doğru.
Hadi ev, evimi yapın artık ya, bekliyorum ben evimi burada.
Cam kısmı da burada. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cemre'nin sürpriz bebek evini açtık.
Kaydırağı da var babacığım.
Bebek evi alacağımızı biliyordu ama hangi evi sipariş ettiğimizi bilmiyordu.
<laughs>
Beğendi mi Cemre'cim evini?
Beğendim.
İstediğin ev mi olmuş?
Mükemmel. İstediğim evimi.
Çünkü Cemre'ye üç tane ev gösterdim. Hangisi alacağını söylemedim. Sürpriz olsun dedim. Ama Cemre'nin aklında bu vardı. Eminim. Çok sevdi çünkü bunu.
Eminim annem de bana söylemişti.
Değil mi?
Çünkü ben annem bana söyleseydi ben de heyecandan,
Aşkım ama ben sana bebek alacağımı söyledim. Bebek evi alacağımı söyledim. Hangi ev alacağımı söylemedim.
ama hayır sadece bebek alacağım dedi. Ben de tahmin ettim bebe.
Evet doğru arkadaşlar.
Bebeğin saçları sarı sarı sandım. Sarıydı demek.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek evini açtık.
Hadi açalım babişko.
Açım aşaması biraz zamanımızı aldı. Ee, bebek evini de kurmaya başlayacağız.
Anneciğim.
Bebek evini kurma videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bunu like atmayı unutmayın.
Yorumlarınızı da yazarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Çok seviyoruz. Bay bay.